Salih Yiğit Tekin. Salih Yiğit Tekin ismine sizin için bir ifadesi var mı? Bir şey ifade ediyor mu sizin için? 17 Aralık günü Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun ortaya çıktığı gün meclisin önünde kendini yakan kişidir, biliyor musunuz? Ve kendini yakarken ne dedi biliyor musunuz? Açım dedi, açım. En temel ihtiyacını karşılayamadığı için bu vatandaşımız kendini yaktı ve 10 gün sonra da hastanede yaşamını yitirdi. Ama tabii siz bunların hiç farkında değilsiniz. Çünkü siz 17 Aralık günü bambaşka konularla meşguldünüz. 700 bin liralık kol saatleri, ayakkabı kutularında bulunan milyon dolarlar, bakanoğulların evinden çıkan para sayma makinaları, bunların hiçbirisi sizin gözünüzü doyurmuyor, öyle anlıyorum ki. Ne gözünüz doyuyor, ne karnınız doyuyor. Aksırıncaya kadar, tıksırıncaya kadar yiyorsunuz bu ülkeyi ama biz buna asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bu ülke giderek sizin sayenizde yasaklar ülkesi haline geliyor değerli arkadaşlar. Bakın sizi bir kez daha uyarıyoruz. Dün Sayın Başbakan yapmış olduğu bir konuşmada diyor ki, eğer biz interneti yasaklayacak olsak ne diye tablet dağıtırdık? Ya siz ne çabuk unuttunuz Tunceli'nin elektriği olmayan köylerine beyaz eşya dağıttığınız ya. Ne çabuk unuttunuz, ne çabuk. Aynı kafa, aynı kafa. Onları da gene o bilgisayarları, o tabletleri de gene bir süs eşyası gibi oraya koyma niyetindesiniz. Sayın Başbakan gençliği ikiye bölmeye çalıştı. Kindar gençlik, dindar gençlik diye. Meğerse gençlik gerçekten ikiye ayrılıyormuş ama sizlerin dediği gibi öyle dindar kindar diye değil. Ayakkabı kutusu olan gençlik, ayakkabı kutusu olmayan yoksullukla mücadele eden gençlik. Her ne kadar siz medyayı baskı altına almaya çalışsanız da, her ne kadar oturduğunuz yerde ter ter tepinseniz de, her ne kadar yargıyı ele geçirmeye çalışsanız da bizi asla ve asla susturamayacaksınız. Bu haksızlıklara karşı gelmeyen hepiniz de bunun birer suç ortağısınız. Bunu asla ve asla unutmayın diyor, hepinize saygılar sunuyorum.